Esselamu Aleyküm, merhaba gönül dostları. Kainatın Merkezi kanalıma hoş geldiniz. Evet gönül dostları, birkaç günden beri size e, video çekemiyorum. Haklarınızı helal edin. E, kusurumuza bakmayın. Annem e, Malatya'daydı. E, yazları oraya gidiyor. Ve orada işte e, hem tatillerini hem de işte dut, pekmez, kayısı, yani normal rutin köylülerin kendi burada yiyeceklerini hazırlarlar ya. Ee, kız kardeşimle beraber gitmişlerdi. Annem rahatsızlandı. Ee, acil İstanbul'a getirttirdik. Ee, uçakla geldi ve tedavisi için hastaneye götürüldü. Kalp yetmezliği dendi. Ee, kalp kapakçıklarında e, kan kaçağı varmış. Ve e, yarın anjiyo olacak. Sizlerden ve gönül dostları hepinizden e, dua bekliyorum. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun. Allah nerede hasta varsa bütün ümmeti Muhammed'in hastalarına şifa versin. Anneme de versin. Hepinizden dua bekliyorum. Bilenlerinizden şifa niyetine Yasin, e, bilmeyenleriniz Fatiha ve İhlaslar bolca okuyabilir. Bilenleriniz kelime-i tevhid, la ilahe illallah bol bol hediye edebilirler. E, hepinizden dua bekliyorum. Ve birkaç günden beri de video çekemediğim için tekrar özür diliyorum. Haklarınızı helal edin. Allah yar ve yardımcımız olsun dünya ve ahiret. Gönül dostları, en büyük sermaye sağlık. Sağlık yoksa hiçbir şey olmaz. Onun için bu kötü günlerde, bu imtihanımızın büyük olduğu koronalı günlerde de lütfen eldiven, maskelerimizi takalım, sosyal mesafelerimizi koruyalım. Çünkü vakalarımız tekrar artmaya başladı. Çok şükür elhamdülillah ki ölülerimiz az. Ancak hiç olmasın inşallah. Bir an önce de ülkemizden ve dünyamızdan bu imtihandan da hayırlı bir şekilde, Rabbimizin istediği bir şekilde de kolay eylesin geçitlerimizi ve çarçabuk buradan e, bu dünyamızdan e, korona e, hastalığına şifa versin. Bir vesile yaratsın kurban olduğum Allah'ım. Ve bizlere de, bütün ümmeti Muhammed'e inanmış bütün kullara da Rabbim şifa nasip etsin. E, hepimiz bir gün yakalanacağız ama ne kadar geç yakalanırsak aşısı bulunur belki. Belki e, bir tedavisi çıkacak, kolay olacak inşallah Allah'ın izniyle. Allahu Teala bu koronayla da bize e, bazı şeyler anlattı. İnşallah bunları anladık ve iman ettik inşallah. E, biz Allah'a teslim olanlardanız. Müslim, Müslüman yani teslim olmuş demek. Biz Allah'a teslim olmuşlardanız. Allah'ım dünya ve ahiret Yani dünyamızda da ve ahirette de, sıratta, kabirde, sualde, ölüm anında, mahşerde, hesapta ve cennete girmeden önce Rabbim bütün yar ve yardımcımız olsun. Hepim, hep bütün bu e, saydığım yerlerde Rabbimiz bizimle beraber olsun. Hiçbir kimseden, hiçbir e, yardım görmeden direkt Rabbimizin zatından yardım görerek, rahmet ve merhamet görerek inşallah cennete girmeyi nasip etsin. Sorgularımız, suallerimiz kolay olsun. Dünyada ve ahirette darlık, zorluk görmeyelim inşallah. Tekrar Allah yar ve yardımcımız olsun. Rahmetini, merhametini üzerimizden eksik etmesin. Rabbim hidayet nasip eylesin. Hepinizi çok seviyorum. Allah için seviyorum. Allah için siz de bizi sevin ve bizlere dua edin inşallah. Yarın anjumuz da temiz çıkarsa inşallah e, ilaç tedavileriyle, kolay tedavilerle inşallah kalp yetmezliği, o kan kaçağını, çünkü oradan kaçak yapan kan e, akciğerlere gidip ve bütün vücudu rahatsız ediyormuş. Onun için inşallah yarın hayırlı sonuç alırız sizlerin de duasıyla inşallah Rabbimin zatının hürmetine ve kurban olduğum Allah'ım nerede varsa şu an şifa bekleyen herkese şifasını versin zatından ve katından. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Ben sizleri Allah için seviyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Gönül dostları, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve sağlıklı kalın inşallah. Allah yar ve yardımcımız olsun.